Şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Bak, bak, bak. Şunu aç bakayım, ne diyorsun? Opet, opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver adama biraz. Bas, bas. Al abi, levye. Şunla bir olma, git. İndir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını, Mike. Ofet ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir Bir Ofet'i vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler, Mike. Bunlara gerek yok. <Gülüyor> <Gülüyor> İyiyim. Beni finişle bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin Arif. Bir. İki. Git finişim. Asfalt ağladı be. Fırfır fır yok fırfır fır yok. O ne ya? O Peluş sıfır. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. <laughs> Full Force. Arabanın hakkı. Kardeş ben senin Mastokopet'te indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.